Merhaba ülkeler. Merhaba hocam. Hocam bugünkü konumuz vallahi hiç ders işleyeceğim yok, sınavda yok zaten, bu hafta serbestsiniz. Yaşasın. Türkiye ne yapacağız? Brezilya maç yapar mıyız?
Yaparız.
Okey, bizim kadro. Azerbaycan, Pakistan, Rusya ve Macaristan.
O zaman bizim kite, Israel Arjantin, ABD Yunanistan, Ermenistan ve Sırbistan.
Yeneceğimiz belli.
Bakacağız göreceğiz.
Gelin çıkak. Asansör. Son dersler çok hızlı geçiyor. Evet bu son ders idi. Neyse, nerede oynamak istiyorsunuz? Oynamak istiyorsunuz derken. Ya santrafor mu, defans mı, kanat mı, orta saha mı maçta? He sen oyunu diyorsun, ben orta saha. Ben seleke. Ok ben santrafor. Tamam, böylece Rusya güçlü olduğu için defans, Macaristan'da orta saha olur. Mantıklı da top var mı? Var ya, dün oynadık benim bahçemde. Başla. Gelin bir şeyler izleyek. Ok ama haber aç. İşte Turan Birliği'ni kurup saldıracağız.
Israel Filistini Barak.
Heya.
Gur Abi.
Teşekkürler Turan Birliği. Ne demek, bu arada sen artık bizim kalıyorsun. Yey.